Evet sevgili dostlar, fırından aldık pizzamızı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma yok. Bakın. Bu zeytinyağından dolayı. Sevgili dostlar, selamlar, merhabalar herkese. Bugün sizlere evinizde çok basit, rahat bir şekilde, pratik bir şekilde yapabileceğiniz tam ölçüleriyle bir pizza tarifiyle geliyorum efendim. Önce kuru mayamızı ekliyoruz. Bunlar tam ölçülerdir. Yarım çorba kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir çorba kaşığına yakın şekerimizi ekliyoruz. Ilık su olacak. Bir ve iki su bardağı da ılık suyumuzu ekliyoruz. Bu bardak ölçüleri iki, iki yüz milim normal su bardağıdır. Evet, ilk başta mayamızı şekerimizle, tuzumuzla karıştırıyoruz efendim. Evet sevgili dostlar, maya bir şekilde şimdi kendine gelecek. Evet, bu şekilde karıştırarak biraz bekleteceğiz. Daha sonra unumuzla birleştireceğiz, yoğurmaya başlayacağız. Evet, mayamızda hafif hafif kabarcıklar oluşmaya başladı. Hemen burada tarifimizde beş su bardağı un kullanacağız. İlk aşamada dört buçuk su bardağını kullanacağız. Sonra yarım su bardağını da hamurumuzu kıvamına getirmek için kullanacağız. Evet, dört buçuk su bardağı unumuzu mayalı suyumuza ekledik. İlave ettik. Şimdi çok güzel bir şekilde karıştıracağız. Daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Yarım su bardağımız da burada bekliyor. Çok güzel bir pizza tarifidir. Tavsiye ederim. Aynen bu şekilde uygularsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Evet, hamurumuz kıvam almaya başladı. Hemen burada elimizle yoğurmaya başlayacağız efendim. Haydi bismillah. Evet, burada demek istediğim olay buydu. Hamurumuz biraz yumuşak oluyor tabii ki. Elimize de yapışıyor. Yapışmaması için unumuzdan yardım alıyoruz. beş su bardağını da bu şekilde tamamlıyoruz. Zaman geçtikçe yapışmayacak. Çok güzel bir şekilde kıvam alacak. Evet. Son kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Evet, tamamen şekil almaya başladı. Gördüğünüz gibi yapışmamaya başladı.
Hemen alt üst ediyoruz biraz. Altına da takviye yaptık mı? Evet, şimdi tamamen hamurumuz ortaya çıkmaya başlıyor. Evet, tam kıvamına geldi. Bakın artık yapışmıyor. Elimizde hamur kalmadı. Evet. Artık tamamen yoğurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz tam kıvamına geldi. Buradan iki tepsi çıkıyor pizzamız. Bilginiz olsun. Ben bir tanesini difrize atıyorum daha sonra kullanmak için. Bir tepsisini hemen yiyoruz. Evet, hamurumuz bu şekilde. Bir yarım saat buzdolabında dinlenmeye alacağız hamurumuzu. Evet, bu arada hamurumuz dinlenirken biz de sosumuzu hazırlıyoruz. Bir su bardağı domates püresi. Ben kesinlikle salça kullanmıyorum. Çok az sızma zeytinyağı. Hamurumuza tuz kullanmıştık. Çok az tuz veriyoruz şu şekilde. Sosumuza da. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kekik. Çok güzel tat verir. İki tane de sarımsak. İki baş. İki tane adet olarak sarımsak. Bu arada bir püf nokta söyleyeceğim size. Normalde hamuru karıştırırken sızma zeytinyağı ya da normal yağ, sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben daha sonradan kullanıyorum hamur yapışmaması için. Çünkü tekrardan yağ kullanacağım için. Hamurun mayalanması için dolaba verdiğim anda çok az zeytinyağı, iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı kullandım hamurumun üstüne. Hem hamur yapışmayacak hem de yağı o şekilde kullanmış oldum. Göreceksiniz çok güzel olacak. Sosumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Evet sevgili dostlar, hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama geldi. Tekrar söylediğim gibi ben içine yağsını ilave etmedim. Çünkü elimle açacağım için dışına az bir şey yağ ilave ettim. Tekrardan yağ olmasın. Sosumuzda da zaten yağ vardı. Bakın görüyor musunuz? Tam kıvamını almış. Birazdan bunu ikiye böleceğiz. Bundan çünkü iki adet pizza çıkıyor.
Malzemelerinizde gördüğünüz gibi evimizde ne varsa salam, sosis, sucuk, mantar, biraz biber. Sizde varsa kullanabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Evet, birazdan ikiye bölüp tepsimize yayacağız. Evet sevgili dostlar, hamurumuzu hemen ikiye böleceğiz. Gördüğünüz gibi. Bir bölümünü şimdi yapacağız. Bir bölümünü daha sonra difrize atabilirsiniz. Bakın çok güzel bir şekilde ayrılıyor. Hemen şu şekilde yarısını al, alıyorum. Bakın pamuk gibi olmuş. Hemen bakın elimize hiç yapışmıyor. Demek istediğim olay buydu. Bir bölümünü de gelecek sefer kullanacağız. Şu şekilde tepsimizi hiç yağlamamıza bile gerek yok. Bakın dışındaki yağla bakın döndürüyorum. Tamamen tepsimiz yağlanmış oluyor. Hem elimize yapışmıyor hem de çok güzel bir şekilde şu şekilde hamurumuzu açmamıza yarayacak bu yağ. Yani içinde kullanmadık, dışında biraz kullandık. Çünkü hepsini birden bu şekilde yapsak çok yağlı olacaktı. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın bu şekilde köşeleri kapatıyoruz. Bastırarak. Açıklık varsa şu şekilde kapatıyorsunuz. Aynen. Şöyle elinizle her tarafın aynı oranda olmasını sağlıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi köşeler hissede hissede. Evet sevgili dostlarım, olayımız bu. Öncelikle hemen çatalımızla şu şekilde delikler açıyoruz ki hamurumuz kabarmasın diye. En son biberlerimizi veriyoruz. Siz kapya biber de kullanabilirsiniz. Şu an benim elimde kalmadığı için sadece normal biber. Acı olmayan.
Mısır da çok iyi gider. Haşlanmış mısır. Diyorum ya, evinizdeki malzemelerle ne geliyorsa, direkt sucuklu da olabilir. İşte ne bileyim, direkt salamlı da olabilir. Mantar olmayabilir. Mantar olsa direkt mantarlı da olabilir. Biz karışık yapıyoruz. Evet sevgili dostlar, pizzamız bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha evvelden üç dört dakika ısıtmış olduğumuz iki yüz derece ısıda fırınımıza vereceğiz. Evet, bundan da bir tane daha çıkacaktır hamurumuzdan. Süper bir pizza çıkacak tekrardan. Tekrar yaparız. Farklı bir pizza yaparız. Bunu difrizde altı ay saklayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Önemli bir püf nokta daha. Şöyle köşelerini fırına vermeden önce şöyle bir geçin. Sosumuzdan akanlar olduğu için yapışmasın. Aynen bu şekilde. Pizzamız hazır. Fırına girmeye hazır. Evet sevgili dostlar, pizzamız iki yüz derecede çok güzel bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi. yirmi beş dakika yeterli olacaktır. Birazdan alacağız pizzamızı. Evet sevgili dostlar, fırından aldık pizzamızı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma yok. Bakın. Bu zeytinyağından dolayı yağ sistemini size söylemiştim. Hiçbir şekilde fırın kağıdı falan kullanmanıza gerek yok. Fırın kağıdıyla temas etmesini istememiştim. Bakın gördüğünüz gibi nasıl kalkıyor. Evet. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Ev ortamında tamamen güzel bir pizza nasıl yapılır size göstermek istedim. Denersiniz. Denerseniz afiyet şeker olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizlerle kalın efendim.